Sayın seyirciler, Türkiye'nin sayılı güneş enerjisi santrallerinden biri Van'da inşa ediliyor. 55 megawatt kurulu güce sahip olacak santralde paneller güneş takip sistemiyle çalışacak. Santral hizmete girdiğinde 30 bin hanenin elektrik ihtiyacı yenilenebilir kaynaklardan karşılanmış olacak.
760 bin metrekare alan güneş panelleriyle kaplanacak. 30 bin hanenin elektrik ihtiyacı doğaya zarar verilmeden karşılanacak. Türkiye'nin sayılı güneş enerjisi santrallerinden biri olacak. Van'ın Tuşba ilçesine bağlı kırsal Arısu mahallesinde kurulacak güneş enerjisi santrali için montaj çalışmaları başladı. Alana 138 bin panel yerleştirilecek.
Şu an onlarca kişinin inşaatında çalıştığı Arısu GES için öngörülen toplam yatırım tutarının 51 milyon dolardır. Toplam 55 megawatt kurulu gücüne sahip olacak olan santral kendi alanında Türkiye'nin en büyük hareketli güneş takip sistemi olacak.
Panellerin hareket kabiliyetiyle güneşten istifade süresi daha da artacak. Yıllık enerji üretimi diğer sistemlere oranla %32 daha fazla olacak. Arısu Güneş Enerjisi Santrali'nin yıl sonuna kadar hizmete girmesi planlanıyor.